Valla e, bir Fenerbahçeli olarak son derece gurur duyuyorum. Cumhuriyet'in yüz ikinci yılını, e, yılını hem siz basın mensuplarıyla kutluyoruz hem sevgili Fenerbahçelilerle kutluyoruz. Gururluyuz, mutluyuz. İnşallah daha nice nice seneler kutlarız hep beraber. Şöyle, dün akşam Gaziantep'te de buna benzer bir şey söyledim hatırlarsanız. Ee, biz bir kere bunların ortaya çıkmasından son derece mutluyuz. Bir kez daha altını çiziyorum. Bizim için sürpriz değil. Ee, daha fazla isimler de çıkacak. Bu iş başka yerlere de gidecek. O yüzden şu anda tek söyleyeceğim, takipçisiyiz. Yeri gelince konuşacağız. Şu anda takipçisiyiz. Bunu ortaya çıkaranları bir kez daha kutluyoruz. Ve e, Türk futbolu adına çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Temiz sayfa olduğunu düşünüyoruz. Bir fırsat olduğunu düşünüyoruz. İçimizdeki e, bu kirli insanlardan kurtulmak adına, Türk futbolunun tertemiz bir noktasına gelmesi adına e, biz hak yememeye son derece önem gösteren, özen gösteren bir kulüp olarak bu gelişmelerden son derece mutluyuz. Yeri gelince konuşacağız. Daha fazla şeyler ortaya çıkacak, bundan öz eminiz. Şaşırmadık, dediğim gibi daha şeyler de çıkacak. Şu anda sadece takipteyiz. Bunu ortaya çıkaranlar sonunda geç de olsa çıktı ve mutluyuz. Bunları da tebrik ediyoruz. Dediğim gibi daha isimler çıkacak. Yeri gelince hepsiyle ilgili konuşacağız. Ee, şimdi kulüplerin nasıl aksiyon alacağını ben şu anda söylemeyeceğim ama biraz önce söyledim. Burada e, sadece hakemlerle kalmayacak bu iş diye düşünüyoruz. Başka şeyler de çıkacak. Bir, e, acele etmeyelim, bekleyelim. Valla çok zor süreçler attık, atlattık. E, divandı, üç tane, iki tane seçimdi, genel kuruldu vesaireydi. Zor süreçlerden geçtik. Hoca değişiklikleri vesaire ama hep dediğimiz sevgi, e, sevgi kazanacak. Güzel azimle e, ilerliyoruz. Daha iyi günler olacak inşallah. E, memnunuz gidişattan. Yani hayat kısa, eğlenmeyi de bilmek lazım. Fazla insanlar kendini ciddiye almamalı, öyle değil mi? Sonuçta şunu söyledim, hep söylüyorum arkadaşlar, eski bir sporcu olarak. Kazanmak tabii ki önemli ama burada daha önemlisi e, takımın yüreğini ortaya koyması. Bu beni çok mutlu etti, çok mutlu ediyor ve biz buna e, bunu daha sık göreceğimize inanıyorum.